Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yepyeni bir yayınla birlikteyiz. Şimdi burada Roma tümülüsüne ait bir görüntü gösteriyorum. Bunu kendim çektim bizzat. Şimdi üst katmandaki taş döşemeyi görüyor musunuz? Yapının taş döşemesi. Görmüş olduğunuz gibi. Ve bu yapının içi de dolu. Evet. Bu yapının içi de dolu. Ve katmanları da görüyorsunuz. Şimdi arkadaşlar şöyle göstermek istiyorum size. Hedef noktamız ve katmanları görmüş olduğunuz gibi. Ve en üstte de duvar yapısı. Koruyucu duvar yapısı. Sağdaki ekranda da gördüğünüz gibi muntazaman yapılmış, birebir şekilde makineyle çizilmiş bir yapı. İki görüntü arasında hiçbir fark yok neredeyse. 2, 3, 4, 5, 6, 7 katman, 8 katman var. Nereden baksanız. Evet arkadaşlar. Buraya gittim ben. Şu duvarı bir bulduk. Gördüm yani. Evet, böyle sıralı sistem, bir taş sistem var. Ve burada dövme katman var. Dövme toprak var. Kırmızı renkli dövme bir toprak var. Evet. Sonrasında bu katman sarı ve katman katman devam ediyor. Hedef noktası da tam olarak aynen sağ tarafta görmüş olduğunuz gibi tümülüsün kendisi. Çok fazla bir şey demeye gerek yok arkadaşlar. Cihazınız iyiyse, analizi yapabiliyorsanız bu tür görüntüleri mutlaka siz de alırsınız. Bunu asla unutmayın. Hepinize sevgiler, saygılar. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Tüm can dostlarıma iyi günler diliyorum. En kısa zamanda görüşmek dileğiyle.